bin dokuz yüz otuz sekiz Kasım'ından itibaren Türkiye'de Milli Şef dönemi başladı. Tam on iki sene devam edecek. Yani artık Türkiye'nin kanun koyucusu, gerçek yöneticisi, net ifadesiyle diktatörü, Milli Şef unvanlı İsmet İnönü. İsmet İnönü zamanında arkadaşlar Müslüman Türk milleti ezana yapılan zulme tepkisini trajikomik, Batılıların tabiriyle trajikomik şekillerde de dile getiriyor. Uyarlanmış, değiştirilmiş bir Türkçe ezan icat ediliyor. Yani Tanrı uludur, Tanrı uludur, işte Tanrı'dan başka yoktur tapacak, ben şehadet ederim Muhammed onun kuludur falan diye devam eden bu Türkçe ezan uyarlanıyor. Şöyle değiştiriliyor. Tanrı uludur, Tanrı uludur, memurlar İsmet'in kuludur. Niçin böyle? Çünkü bürokrasi milli şef diktasının en büyük dayanağı olduğu için o yokluk, fakirlik, mahrumiyet yıllarında en küçüğünden en büyüğüne kadar bütün memurlara memur olmayan halkla karşılaştırdığımızda özel imtiyazlı muameleler yapılmıştır. Sadece maaş noktasında değildir bu. Mesela kumaş verilmiştir, şeker verilmiştir, işte un verilmiştir, ayakkabı verilmiştir. Yani gıdalar da dahil olmak üzere bütün temel tüketim maddelerinde memurlara ücretsiz yıllık istihkaklar ayrılmıştır. Halk parasıyla bile bazen bunları bulamazken onlar devlet tarafından, ki devlet demek eşittir Milli Şef İsmet İnönü demek oluyor, himaye altına alınmışlardır. E bu hal, yani bu memur ayrımcılığı da halkın geri kalanında, özellikle Türkiye nüfusunun o tarihlerde yüzde yetmiş beş, yüzde seksen kadarının köylü olduğunu da düşünecek olursanız ciddi bir tepkiye yol açıyor. İşte memurlar İsmet'in kuludur ilavesinin de arka planında bu var. Baştan alıyorum. Tanrı uludur, Tanrı uludur. Memurlar İsmet'in kuludur. Haydin şekere, haydin gazı, haydin yağa falan diyerek devam ediyor. Uyarlanmış yeni Türkçe ezan.